Technopat'tan herkese merhaba, ben Yunus Emre Şahin. Bu videomuzda sizlerle birlikte Apple'ın Night Shift özelliğine yakından bakıyoruz. Apple 21 Mart'taki bahar etkinliğinde mobil işletim sisteminin en güncel versiyonu olan iOS 9.3'ü duyurmuştu. iOS 9.3 ile birlikte gelen en önemli yeniliklerden birisi ise Night Shift. Yapılan birçok araştırma ekranlardan yayılan sanal mavi ışığın uyku problemlerine yol açtığını gösteriyor. Yani sanal mavi ışığın uykuyu engellediği de söylenebilir. İşte Night Shift de tam olarak bu noktada devreye giriyor ve ekranın renk değerlerini kolayca değiştirmenizi sağlıyor. Elbette bu özelliği kullanabilmemiz için öncelikle Night Shift'i aktif hale getirmemiz gerekiyor sevgili izleyiciler. Bunu da ayarlara tıklayarak ekran ve parlaklık üzerinden Night Shift sayesinde gerçekleştirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi ekranda herhangi bir değişiklik yok. Ama bu kısımda zamanlanmış menüsü altından belirlediğimiz saat aralığında Night Shift'in aktif olmasını sağlayabildiğimiz gibi elle yarına kadar açık bırak seçeneğini aktif ettiğimizde Night Shift'in doğrudan bir gün boyunca, yani ertesi güne kadar aktif olmasını sağlayabiliyoruz. Yine renk sıcaklığı bölümünden de daha az sıcak ya da daha çok sıcak şeklinde ayarlama yapabiliyoruz. Night Shift özelliğini aktif ettiğimizde ekranımız sarı bir kaplama ile kaplanıyor. Bu sayede gözlerimiz özellikle metin okuma işlemlerinde çok daha az yoruluyor diyebiliriz. Bunu da elbette test etmek için Technopat'a girelim. Buradan haber okuma işlemlerinde ve metin okuma işlemlerinde bu modu kullanarak gözlerimizin daha az yorulmasını sağlayabiliriz. Elbette Night Shift modunun fotoğraf düzenleme gibi renk doğruluğu gerektiren durumlarda kullanılmaması gerektiğini de ek bilgi olarak hatırlatalım. iOS 9.3 ile birlikte elbette denetim merkezi altında Night Shift özelliğini de buradan tek tuşla aktif hale getirebiliyoruz. Night Shift'in iPhone ve iPad'de çok fazla kitap okuyan kullanıcılar için ideal bir özellik olduğunu söyleyebiliriz sevgili seyirciler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.